Tayyar Mehmet Paşa'nın şehit olmasından sonra Sultan 4. Murat Han askeri sevk ve idare edebilmek için başka bir komutan vazifelendirdi. Vazifelendirdiği kişi Mustafa Paşa, sadrazamlık makamını ona verdi. Mustafa Paşa, Tayyar Mehmet Paşa'nın şehit olması sebebiyle çok dolu bir haldeydi. Sultanın otağından ağlayarak çıktı. Tayyar Mehmet Paşa'nın şehit olması sebebiyle. Muharebe alanına yaklaştığı zaman gaziler yeniden yüreklendi ve çarpışmalara kaldıkları yerden devam ettiler. Zira komutanın ruh hali askerin büyük ölçüde etkilenmesine sebep olur. İslam askeri sadrazamın geldiğini görünce şu şekilde haykırdı hep bir ağızdan: "Dahi ölmek ne gün içindir" diyerek düşman üzerine şiddetli bir hücum başlattılar. Zaten Safevilerin bulunduğu o istihkamlar yerle bir olmuştu. Allah'ın tevfikiyle düşmana ağır kayıplar verdirildi. Lakin mücahitler de vuruşmalar esnasında ağır kayıplar yaşadı. Komutanlardan bazıları bu muharebede şehit düştü. Rıdvan Ağa da onlardan birisiydi. Gaziler ele geçirdikleri istihkamları tekrardan düşmana kaptırmamak için yoğun bir gayret sarf etti. Çarpışmalar hava kararıncaya kadar devam etti. Gece vakti çatışmalar durdu çünkü karanlıkta savaşmak çok tehlikelidir. Ertesi gün tekrar saldıracakları zaman Kızılbaşlar yani Safevi ordusu eman diledi ve teslim olmak istediğini bildirdi. Kuşatmanın 40. gününde yani Cuma günü Safevi ordusu teslim talebinde bulundu. İslam ordusunun yaptığı şiddetli saldırılara daha fazla dayanamadılar. Zaten savunma hatları da yapılan top atışları ve toprak çuvallar vesilesiyle etkisiz bir hale getirilmişti. Cuma günü <clears throat> teslim şartları görüşülmeye başlandı. Durak Ağa ve Hasan Paşa Safevi komutanlarıyla görüşmek için Bağdat'ın içerisine gönderildi. Onlar Safevi kumandanlarını teslim konusunda ikna etmeyi başardı. Safevi ordusunun başında Bektaş adındaki bir adam bulunuyordu. Bu herif Vezir-i Azam'ın huzuruna geldi. Zaten İslam ordusu verdiği hiçbir sözü bozmaz. Tarihte bunun sayısız örneği var. Bu sebeplerden dolayı Safeviler bu konuda hiçbir sıkıntı yaşamadı.
Safevi ordusunun başında bulunan Bektaş Han, padişahın otağı Hümayun'una gelirken yolun iki tarafında sipahiler ve yeniçeriler saf saf dizildi. Birkaç saf halinde yol kenarına dizildiler. Gerçekten görüntü çok ürkütücüydü. Safevi kumandanları bu durum karşısında dehşete kapıldılar. İslam ordusunun ezici gücü orada bir kez daha kendini gösterdi. O sapkın topluluğun liderleri ve kumandanları bu heybet karşısında dehşete kapıldılar ve teslim olarak ne kadar akıllıca bir iş yaptıklarını bir kez daha anlamış oldular.